İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bize söyledi. Şaşırtma taktikleri uygulayacağız. Kafalarına bineceğiz, neyin peşinde de öğreneceğiz. Fazla yapacak bir şeyimiz yok zaten. Yusuf Emir, buraya bak bir. Bayağı garip bir belge buldum. Bize sadece askeri faaliyet var dediler. Böyle bir araştırma olduğunu söylemediler. Sakın o şeye yaklaşma. Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz. Bir dur. Plan iptal. Direkt tahliye ediyoruz. Çık buradan çabuk çabuk çabuk. Görünen şey ne?